Tekrardan selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz, günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bacılarım. Hayırlı hafta sonlarınız olsun. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle salçamı şöyle toplayıyorum. Rabi salçayı niye topluyorsun diye sorarsanız, salçamız artık korkuyu attı. Hafta sonuna pazar gününe Allah nasip ederse yağmur yağacakmış. Hava durumu öyle diyor. Tabii ki Allah bilir yağıp yağmayacağını ama o yüzden biz salça konusunda korkuyu attık. Rabiş daha olmamış ki niye korkuyu attın diye sorarsanız, hani suluyken insan korkuyor, eşkiyecek bir şey olacak diye. Şimdi tamamen çekti, eşkime korkusu da gitti artık. Kaşığıma da bakın hele. Evden iyi gitti kaşık getirsene, getirmiyor, ne arasın. Rabiş yoruluyor hiç. <laughs> Şöyle. Bu şimdi artık bunu kızarmaya bırakıyor. Kızaracak. Eleğinin içine koydum. Üstünü örteceğim. Kızarmasını bekleyeceğim. Çok güzel kıpkırmızı olması lazım. Daha cıvık bacılarım. Benim salçam şöyle. Kaşığa koyunca düşmemesi lazım. Şöyle sallayınca düşmemesi lazım ama bu düşüyor daha. Hem iyi kızarsın diye siniye aldım. Allah gösteremiyorum deyip. Heh, şöyle. Üstünde tülüyle örteceğim. Tozdan topraktan uzak olsun. Carı kuruttum bunu. Niye carı kuruttum? Dediğim gibi evimizin yanında inşaat yapılıyor. Rüzgar esiyor. Toz, toprak hep üstüne gelecek diye korkumdan hemen kurutmaya çalıştım ben bunu. Şöyle sini. Ondan sonra şu ileyenleri sıyırdım. Bunların hepsini ıslatacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyayım. Islansın bunlar. Şunu da üstüne tülünü örteceğim. Hep tül örtülüydü. Tülümüz hazır burada duruyor. Şunu da yeniden yıkayayım. Bunu kapak olarak kullanacağım. Akşamları kapatıyorum üstünü. Böyle iyi oldu. Biraz daha sıyıracağım var ya. Öyle parmağımı nasıl sıyırıvereyim. İki yemek yaparız ondan. <laughs> Behlül bakıyor bana sıyıracağı deyince. Nasıl olmuş sizce bacılarım? Bahçemizin biberi bu doğal. Organik. İçinde hiçbir şey yok. Sadece tuz var. Çok kişi dediğim gibi toz biber kullanıyormuş içine. Salçanın içine toz biber olmaz. Yağ kullanıyorlarmış. Yağ olmaz. Olmaz yani. Bence olmaz. Şöyle doğal. Hemen üstünde örteceğim. Şunu da ıslatayım götüreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, Eminem de okuldan geldi. Yandın mı? Kolay gelsin. Aa.
Sağ ol hanım ağam.
Cümleten selamünaleyküm. Ben selam.
Aleyküm selam. Şuraya ıslatıyorum. Hep bunların yeri burası. Bismillahirrahmanirrahim. Hayatımızda pazarlarda görüyorsunuz. Gazeller dökülüyor artık. Sonbahardayız. Ne anam? Şunlara bak hele.
Ne haber kedi bu?
Tosuk tosuk yatıyorlar buraya. Şşt.
Ne ne yatıyorlar?
Tosuk. <laughs> Tosuk. <laughs> Şişman şişmanları. Ne anam? Akıllı kızım.
Çilli koş. Koş tut çilli. Koş çilli.
Çilli de ölüyor. Çilliyi de bir tutan olsa.
Çilli, çilli koş diyor. Miyav diyor orada.
Nasıl güzel ama bakın hele.
Rabia.
Heh.
Çilli koş diyor. Miyav diyor orada.
He o var ya bizi görünce aman bir şey mi arıyor Çilli?
Çilli tut kızım koval onlara.
Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel, bizim evimizin kedisi şu. Çilli. Gel kızım gel.
Gel oralara sürtünme ya. Geç.
Sürtünme salçanın içine kıl neyim gider, gel buraya.
Geç çekil oradan gel.
Çabuk gel.
Tut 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 tut. Çilli tut tut koş.
Tut geldi bak.
Koş çilli. Tut.
Heh.
Çilli koş.
Behlül'ü alıştırıyorsun oğlum sen bunu. Çilli koş çilli koş diyor.
Çilli. Çilli koş.
Halımızın altında biber var. Şöyle çamaşırlarımızı da serdik.
Tut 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 tut.
Kediyi çekiyorum güya. Şu kediyi tutması için. Aman bu da gitti bile.
Tut çilli.
Gösteremedim.
Tut.
Aman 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 aman.
Kovala çilli. Kovala. Tıkma ya da sen kendinden başkasını tıkma. Şimdi tüylerine var ya kendi kendine.
Anam senin dediğini yapacak anam bu kız.
Kovala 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 kovala.
Ana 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 ana.
Kovala çilli.
İyi alıştırıyorum Behlül.
Kovala şuradan kovala çilli.
Hayata kedi tıkmayacak mı bu?
Tabii.
Çilli kuvala çilli kuvala diyor.
Kovala kim kovalar biliyor musun? İkimiz olduk mu?
Allah Allah.
Hayatta durur mu yani?
Şunu da kovalayaydı şunu.
Onu kovalamıyor.
Yavruları bundandı biliyorsun, aynı böyleydi. İki tane yavrusu vardı çillinin.
Çillinin manitası o.
Manitası mı? <laughs> Bu çillinin manitasıymış, bunu kovalamıyor. Bacılarım hafta sonu işte yağmur yağacakmış. Yağmur yağmadan önce şu üzümleri kaynatalım, pekmezi kaynatayım diyorum ama yetişemiyorum.
Ya Rabia.
Ney?
Şu pekmezi kaynatalım bak ben de gideceğim. Bir haftaya kadar ben de gideceğim.
Aman gidersen git.
Yalnız kaldım vallahi.
Yalnız yavaş yavaş giderim. Bacılarım var. Çağırırım kaynatırız.
Acılarım var canım.
He.
Ben de bölüşelim diye.
Belişelim. Sanadan bekmez vereyim lan.
Ee,
Anam. Görüntü maşallah acayip güzel. Ne annem?
gel gel.
Dur anneciğim, indiriyorum kameramı. Şey hortumu bir getir annem. Hortumu getir, şunları bir ıslatalım. Ben bunları bir ıslatayım, ortadan bir kaldırayım.
Hortumda.
Bir demir kaşık getir de şunu bir sıyırayım. Ama daha bir sürü salça var annem.
Şuradan al da şu yandan şöyle doldur.
Üsttekinde alttakileri artık sıyıramam. İleyenlerin altı diyeti de. Ama neyse tamam tamam getirme getirme sıyırmayacağım. Islatayım şöyle hemen. Üzerini de tülüyle örttüm. Etrafına da mandal geçirdim. Bilmiyordum tabii ki bunu. Behlül dedi ne dedi parayıp duruyor mandal takıver dedi. Nasıl akıllısın lan? <laughs> Nasıl akıllısın dedim, güldüm hatta.
Şöyle kullanmadığınız perdeleri bizim gibi israf etmeyin. Böyle kullanabilirsiniz. Tertemiz, tozdan, topraktan, her şeyden uzak. Sinek, böcek hiçbir şey yok. Mis gibi oh. Nasıl iyi? Tabii hijyen çok önemli bacılarım. O yüzden ileyenlerimi de ıslattım. Şöyle hemen sularını da doldurdum içine. Bu ıslansın. Bir tanesi şimdi lazım bana. Fasulye işleyeceğim. Temizleyeceğim, dileceğim. Bir tanesini bir yıkayacağım, telleyeyim bir tanesini. Diğerlerini de sabah yıkayayım çünkü anca şey derim. Bunlar ıslana dursun. Bir tanesini telleyeceğim, tek birini. Ama şu da lazım zaten. Sini de lazım bana. Salçanın üstünü örtmeye akşama. En iyisi hepsini yıkayayım. Boş ver. Bir an önce ortadan kaldırayım, yıkayayım. Evet bacılarım, topladığım fasulye böylece duruyor. Bunu ayıtlayıyorum. İyice ağzını dileceğim. Şöyle ince ince. Bıçak da getirdim ya buraya. Nereye koydum ki? Çayımı da demledim. Akşam saat dokuz oldu bu arada. Şöyle ince ince dilecek. Fasulye bir tazeymiş, bir tazeymiş. Bazen arada şöyle kılçıkları da çıkıyor da. O kadar da olur. Yağış geliyormuş, haberlerde öyle diyor. Yurdun dört bir yanında azar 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 yağış var. Hayırlı bereketli yağmurlarımız olsun inşallah. Şöyle bir an önce ayıklayayım. Bir buçuk kova şeyim oldu, fasulyem oldu. Ama bunu karar veremedim. Kuruduyum mu, dolaba mı atayım? Dolabımda küçük yer yoktu aslında. Yine de bir iki poşet daha yer çıkarabiliriz sadece. Geçenki videomuzda biz börek yaptık ya, bizi takip edenler. Börek yaptığımız videomuzda şeyde leğenin üzerine tırtıl yürüyormuş. Küçük tırtıl. Sonradan fark ettik. Artık videoyu da çekmiş bulunduyduk. Unuttuk gitti. Orada da yazmışlar tırtıl yürüyor diye. Onu da aydınlatayım. Sonradan gördük o tırtılı da. Herhalde bahçeden geldi. Biberlerden gelmiştir. Buradan da aydınlatayım da bacılarım iki üç kişi yazmış. Tırtıl yürüyor orada şey vardı diye. Kurt vardı diye. Tırtıl vardı diye yazmışsınız. Gördük ama videoyu kapattıydık. Sonra da unuttuk. Telefonu şarja taktık. Unuttuk gitti. İşte doğal beslendiğimiz için tırtıl da oluyor, <laughs> böcek de oluyor. Bahçeden getiriliyor, hemen yıkıyor, yuyor, hemen hazırlıyor bir şeyler. Kusurumuza bakmayın, öyle şeylerimiz de oluyor ara sıra fark etmediğimiz. Buna neyi fasulyesi diye birisi de yazmış, ablanın biri de yazmış. Herkes abla diyor ama saygımdan, yani ben kendim küçük değilim zaten, otuz yedi yaşındayım. Küçük de değilim ama saygımdan herkese abla diyorum. Kusuruma bakmayın, benden küçüksünüz ya da büyüksünüz.
O yüzden ablanın biri yazmış Rabişim o. Neyin fasulyesi diye yazmış. Ha, bir şey fasulyesi diye yazmış. Sonbaharda olur o diye. Gerçekten de o kadar yumuşak ki böyle bakın.
Osmanlı yazmışlar.
Evet bir şey fasulyesi ama ben yazılan yorumları okuyorum ve hemen unutuyorum. Böyle de bir zekam var benim.
Abi.
Çabuk unutuyorum.
Osmanlı diye geçiyor diyor.
Osmanlı mı?
Evet. Güzün diyor. İşte diyor.
Çayımızı al gel Behlül.
Tamam.
Çayımızı da demledik.
Bunu diyordun ya sen Osmanlı diyor diye.
He he. Burası dediğim gibi tam bir buçuk boya kovası. İki buçuk boya kovası çıktı. Birini arkadaşım Rana topladı götürdü. Allah ağızlarına yemeği nasip etsin. Getir getir çayımızı getir.
Ya ah, oğlum pek ağrıyor benim.
Çayımız da geldi bu arada.
Sinir sıkışması var ya onda. Minderlerimi atayım şöyle. Gördünüz minderlerimi kim kaldırdı benim? Emine.
Vallahi minderleri attık.
Emine Cadısı sen mi kaldırdın?
Pakla ekleyelim otur da.
Kim?
Seninle ikimiz.
Kolum ağrıyor benim vallahi.
Ana.
Vallahi. Vallahi ağrıyor.
Ben niye kolum ayağım demiyorum ya?
Hatun sinir sıkışması var.
En çok da bu sever fasulyeyi.
Koluma vurdu benim şuna.
Çoğu bizim burada çoğu erkekler sevmez. Bu pek sever fasulyeyi.
Vallahi iki aydır geçmedi kolumun bu ağrısı. Çaydanlık çay.
Sinir, sinir sıkışması yani. O zaman sen bize çay kat.
Ya sinir sıkışmasıymış. Vallahi ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman aman aman.
Atayım.
Allah. Yakma yarabbim. Yanıyordum az daha.
Aman dikkat et. Aman aman sağ ol.
Allah. Bir kazan çay, bir kazan.
Bakayım hele. Derdine ne oldu da bu kadar demledin mübarek?
Gündüz de içtim. Bugün canım çay istiyordu. Gündüz de içtim.
Şeyini tıngırını çek hele şu yana.
Öğlenliğe çay demledim yine.
Şunu şu yana doğru kalk. Şöyle sana zahmet ha. Tamam. Bu ne?
O da bisküvit. Kalanları koydu, koydum onun içine. Çoğu çocuk yiyor.
Çocuklar siz de içeceksiniz mi çay?
Evet.
He? Vallahi. O zaman şöyle bir düzgün otur bakayım bir. Göreyim ben seni. Ben katarım sana çay.
Bir daha olursa ablam toplasın, Yasemin ablam. Geçen Emine'ye de söyledim. Emoş topla diye ablamın kızına. Toplamadı.
Var gitti. Var var.
Cenab-ı Allah verdi mi böyle bol bol veriyor. Olmadı ha, olmayacak ha, sökeceğim ha diye diye.
Ben Rabia'yla dalga geçiyordum. Rabi kışın toplansam olur diye.
Bak hele Nuri ablam diyor ki olmaz gayrı olmaz, yol at yol at diyordu. Dur bakalım bir daha sulaymış cana geldi.
Diyordum ya ben sana.
Dur bakalım yeşerdi diye diye Allah Teala öyle verdi ki kuva kuva toplayıyor.
Gelincik'te diyordum ya ben sana on ikinci aya toplan, on birinci ayda baştan toplamaya diye.
Ama bir kurudu yerinde, sonra yeniden patladı.
İşte nasip şimdiyeymiş ya. Yapacak bir şey yok.
Nasip nasip. Çok zahmet çektim ben buna, çok. Şimdi de diyorum komşulara şahistenene gileneyim. Bahçede fasulye yolacağım, toplarsan sulayayım diyorum. Hey hey yolma yolma diyorlar. Azıcık sularız belki şey sula sula yolma yolma biz toplarız diyorlar.
Sularık mı diyorlar?
Yo yo biz toplarız diyorlar.
Toplarık diyor.
Rana da diyor yazık kız yazık diyor. To yolma diyor.
Gel lan Hayruş.
Havalar soğarsa olmaz bir daha değil.
Rabiş. Şu yeter mi?
Heh. <clears throat> Yeter yeter.
Tamam.
Evet bacılarım, saat on bire geldi. Ben ayıkladım hepsini. Şimdi de doğrayıyorum. Şöyle şu ileğinin içine doğrayayım. İleğinin karalarda görünüyor mu bilmiyorum. Salça koyduğum ileğin bu. Salçası kalkmadı daha yani, kalktı da azıcık kırmızılığı kaldı, yıkandı kaç kere. Şöyle yandan yandan doğrayıyorum ince ince. Birazını haşlayacağım. Birazını da dama sereceğim, kurutacağım gölgede. Gölgede kuruyan fasulyede bir şey oluyor, yemyeşil oluyor. Vakit de bayağı geçti. Ayıklamak daha zor, doğramak kolay. Bazıları kırıyor. Kırınca daha sağlıklı tabii. Sağlıklı anlamda değil yani. Daha lezzetli oluyor kırınca. Ama şöyle doğrarsak farklı ya. Herkesin damak tadı başka. Biz şöyle hep doğrarız. O zaman vakit geçmeden ben doğrayayım bitireyim de. Ondan sonra hepsini doğrayınca göstereyim bir de. Tamam. Bitiriyorum bacılarım, az kaldı. Ama inanın ben de bittim. Saat on ikiye geldi. Saat on iki oldu mu Emine? Emine de ödev yaptı. Uyardım edemedi. Dersi vardı. Hayram da uyudu. Tamam. Artık ellerim de bir şekil oldu. Bıçak sıkmıyor elimi. Aha. İnsan hızlandıkça bocalıyor, öyle derler ya. Var mı başka benim göremediğim, sizin gördüğünüz varsa Rabi iş kaçırdım diyebilirsiniz.
Allah ağzına yemeği nasip etsin. Şöyle bir ileğin dolusu fasulye oldu. Yeşil fasulye. Vallahi kış boyu yiyin. <laughs> Yolunuz bize düşerse buyurun gelin yeşil fasulye pişireyim size. Güzelce az yumurtayla bir kavurayım, tatlı tatlı yiyelim. Allah ağzına yemeği nasip etsin cümlemize inşallah. Şöyle doğradık yandan yandan. Daha uzun uzun doğruyorlar bunu da ben böyle doğradım. Etli olsun biraz diye. Tamam, bitti. Ellerimize sağlık. Sabahına devam edelim videomuza. Gecenin bir yarısı oldu artık. İş bitti. Yatalım <laughs> uyuyalım biraz da. Banlama da bakıyorum bir yandan da. İyi duruyor. Ellerimle hem kesmedim. Hı. Tekrardan hayırlı sabahlar bacılarım. Sabahınız hayırlı olsun. Kalktım. Erken kalkmadım bugün. Dokuz buçukta kalktık. Fasulyemi iyice ağzımı yıkadım. Gıcır gıcır. Ondan sonra suyunu koydum. Çok su koymadım. Geçenki seferde çok koyduydum. Bana yazmışsınız Rabi suyunu çok koydun diye. Şu kadarcık bir su koydum tabanına. Çok azıcık. Görüyorsunuz değil mi suyunu da? Ondan sonra fasulyelerimi attım. İyice ağzım bir haşlansın. Yumuşasın. Ondan sonra siniye dökeceğim. Soğusun, dolaba koyacağım. Az koydum fasulyeyi şöyle. Daha fasulyenin yarıdan çoğu duruyor. Daha buz gibi. Şöyle de bakıyorum soğuk mu sıcak mı diye. Daha soğuk. Elim neyim neyim yanmıyor görüyorsunuz. Şöyle. Bunu böyle haşlayacağım iyice nazım. Gözüme fasulye şişesi görünüyor. Ha, fasulyeyi iyi çünkü çok güzel yıkadım. Çamur sandım. Olur ya insanoğlu gözümüzden kaçar. O da fasulyenin şişiymiş. Lekesi yer bu da kendine ait. Kapağını da kapatayım. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu okul yok. Biraz yatalım dedik. Dinlenelim dedim. Şöyle kapağını da kapatayım. Bir de salçamızı karıştıralım. Dışarıya gidelim hep beraber. Kalan fasulyeyi de göstereyim size. Şöyle ağzı kapalı bir şekilde duruyor. Şöyle. Şöyle kapatalım. Ondan sonra salçamızı da karıştırıp gelelim.
Şöyle mandallarla kapattığımız salçamız. Akşam ağzını kapattıydım siniyle. Yağmur yağ neydir diye korkumdan. Şöyle maşallah maşallah. Çok da güzel salçamız olmuş. Şöyle. Tuzunu çok az attım bu sefer. Niye çok az attım? Bilmiyorum ya. Her zaman tuzunu çok yapardık. Bu sefer az attım. Şuna bakıyorum neydi? O da biberin çiğsi. Elimde görünüyor mu? Biberin içinden çıkmış. Bazen oluyor öyle. Ama nasıl da kırmızıymış maşallah, kıpkırmızı. Elimize değdi mi şişesi gitmiyor. Kırmızılığı gitmiyor. O kadar güzel olmuş ki çok da güzel kokuyor. Sanki bu sefer bu salça bir farklı gibi. Işıl ışıl düşüyor. Ekranda var ya, ışıl ağıyor. Benim elimde de şöyle ışılıyor. üç dört günde böyle duracak. İyi bir kızarması için bu duruş. Kaşıktan iyi bir düşmesi için. Salça mesela bu hale olmuş ya bacılarım. Bunu böyle kavanoza koyarsanız kış boyu eşkime yapar. Ondan sonra hem eşkime yapar hem de ağzını sımsıkı kapattığınız zaman taşma yapar. Arabiş biz öyle kullanıyor derseniz dolapta falan kullanabilirsiniz. Azalmasını diyorsanız. Şöyle kaşığımı içine koyayım. Üzerini sıkı sıkı tertemiz örteyim, tozdan, topraktan, her şeyden uzak olsun. Mandallarını da takayım. Bismillahi. Şöyle. Heh. Şöyle yumuşacık olmuş. İcecik suyla daha güzel oluyormuş bacılarım. Heh, şarjım da bitiyor hemen. Videoyu ben hemen yükleyeyim. Siz de izleyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle bir sabitlesin. Pamuklar gibi olmuş. Karıştırdım ya. Şu üsttekileri de alta geçsin de ama çok yumuşamış hemen. Acıcık suyla. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Allah'ım nasıl vesayetler, arabalar geçiyor. Ay nasıl sıçradım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu hemen sinin üstüne döküyorum. Pamuk gibi olmuş. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Biz kahvaltımızı yapalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, kanalımıza kalın. Saat on bir buçuk. Siz on iki buçukta izlemeye başlarsınız. Allah hepinizden razı olsun. Videoyu tekrardan başlattım bacılarım. Bitirmiştim. Geri başlattım, dayanamadım. Çünkü o kadar çok yumuşamış ki. Azıcık suyla pamuklar gibi olmuş. Böyle kaşığına bile elleyemiyorum. Çok yumuşamış.
Maşallah maşallah, Allah masadına yemeği nasip etsin. Emek olmadan yemek olmuyor. Yani bu da kendi başına olmuyor. Bahçede üç ay gözüne baktık büyüsün diye. Ondan sonra büyüdü. dört saatte gücün temizliğini yaptım. bir saatte topladım. Çok zahmetli bacılarım. Kolay değil ama çok güzel oldu maşallah maşallah. Şimdi şöyle ıcık ıcık alacaksın. Hemen birazcık soğan kavuracaksın. İki de yumurta kıracaksın üstüne. Soğanla yumurtayla pek tatlı oluyor. Ellerimize sağlık. Siz de yapmak isterseniz böyle azıcık suyla haşlayabilirsiniz. Haşlamadan dolaba koymayın. Hem kokusu kötü oluyor hem de pişmiyor. Kırt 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 ediyor duruyor. Şu üzerindeki yeşiller de en üsttekileri de ama bunlar da çok yumuşamış. Hani yeşilliğine bakmayın, aldanmayın yeşilliğine. Pamuk gibi olmuş onlar da, hep eziliyor neredeyse. Şöyle koydum. Ee, biraz daha var, onu da ne yapacaktım? Rabiş onu ne yapacaktım? Kurutacaktım ama vazgeçtim. Bunu böyle görüncük. Kurutmayacağım. Onu da böyle yapacağım. Evde poşet yok, şey poşeti. Buzdolabı poşeti. Behlül keşke şey etseydim la. Sabahın ekmek almaya gittin ya, buzdolabı poşeti al deseydim BİM'den.
Ne diyeyim, ne yaptığımı söylemedim aslında.
Hiç aklıma gelmedi vallahi. Poşet yok. Ne örecek poşetsiz. Bu soğuyana kadar gerçi Kayra inem gönderir. Kayra alsın gelsin. Küçük poşet var ya, yüzlü poşet. Onlardan. O zaman siz videomu izlemeye devam edin. Çayımı içiyordum ben. Çayım yarım kaldı. Kahvaltımı yaptım. Çayımı da içeyim. Siz de videoyu izlemeye geçin. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Yorum yazamasam da hoş geldiniz diyemesem de Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.